Sevgili arkadaşlar, iki tane kemoreseptör var. Periferik ve santral. Hepinizin de çok iyi bildiği gibi santral kemoreseptörler beyin sapında, periferik kemoreseptörler ise glomus cisminde bulunuyor. Nerede glomus cismi? Damar duvarında. Nerede? Aynı baroreseptörlerin bulunduğu yerlerde bulunuyorlar. Neresi burası? Karotis bifurkasyonunda glomus cismi ve aortta bulunduğunu hatırlatalım. Peki bu şekil sevdiğim bir şekil. Beraber bir inceleyelim. Bu şekil bize ne anlatıyor? Sevgili arkadaşlar, santral kemoreseptörler beyin sapında, periferik kemoreseptörler damarda bulunuyor. Bakın dikkat etmenizi istiyorum burada. Periferik kemoreseptörler her şeyi algılıyor. Hem oksijeni, hem karbondioksiti, hem hidrojeni. Ancak santral kemoreseptörler beceriksiz, sadece hidrojen, asidozu algılıyor. O zaman bunu çizmenizi istiyorum. Periferik kemoreseptörler her şeyi algılarken oksijen düşüklüğü, karbondioksit yüksekliği, pH düşmesini santral kemoreseptörler sadece pH'a duyarlı. Peki santral kemoreseptör karbondioksiti algılayabilir mi? Direkt olarak hayır. Karbondioksit önce B O S'ta suyla birleşiyor. H iki C O üç oluşuyor. O da hidrojen ve bikarbonata iyonize oluyor. Hidrojeni de santral kemoreseptör algılıyor. O zaman karbondioksit ne yoluyla algılanabilir? Santral kemoreseptörlerde bunu çizin. Karbondioksit hidrojen üzerinden algılanabilir.